Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videoda bağ salkım güvesine karşı evin önünde bulunan kendime ait hobi amaçlı asmamızı ilaçlayacağız. Yani bağ salkım güvesine karşı bir mücadele yürüteceğiz. Şu anda yaptığımız mücadele türü Florbak dediğimiz Florbak VG biyolojik insektisit ve Bacillus thuringiensis variyete Aizawai ırkı ABTS 1857'yi içeriyor. 35.000 dbm miligram da bulunuyor bu preparatta. Ben size kısaca bu preparatın nasıl etkili olduğundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu Bacillus thuringiensis varyeteler, yani Bacillus thuringiensis'li kısaca BT'li ilaçlar şu şekilde etki ediyor. Bunların pH'sı bazik ortamda çalışmalarıyla ünlüler. Bu BT'nin salgıladığı toksinler alkali olan lepidopter türlerinin larvasının midesinde diyelim, bağırsaklarında, sindirim sisteminde kristallere sebebiyet veriyor ve kristaller orada meydana gelen kristaller onun sindirim sistemini parçalıyor ve gelişmesi duran, beslenemeyen ve gelişmesi duran larva ölüyor. Bunun çevresel etkisine gelince hemen hemen hiç yok. Sadece hedefi olan lepidopterlere, yani kelebek larvalarına, tırtıl larvalarına karşı etkisi var. Memelilere, diğer sıcakkanlılara ve soğukkanlılara hiçbir etkisi yok. Çünkü bakın şöyle göstereyim. Bu bir biyolojik insektisit ve seçici, selektif bir insektisit. Onu da söyleyeyim. Bu sadece ruhsatlı olduğu zararları bertaraf eder. Yani lepidopter larvalarını. Buna örnek vermek gerekirse işte bağ salkım güvesi, domates güvesi Tuta absoluta, arnavut güvesi, lahana kelebeği, Pieris brassicae, Pieris rape, nape, napi bu türler bunlara etki ederler. Çevreye etkisi olmamasından dolayı, ayrıca bütün dünyaca kabul görmüş bir ürün olmasından dolayı kesinlikle hiçbir kalıntı, toksik etki, sorun oluşturmaz. Şimdi bunu sırt pompam için, küçücük olduğu için bağım ayarladım. Görüyorsunuz bakın yemek kaşığı vesaire kullanıyorum. O kadar güvenli. Tabii ki bunu yıkayacağız. Ve şimdi onun uygulamasına geçelim. Bunu yeniden bir sonraki kullanım için saklamaya şöyle kapatalım. Yine gölge gören merdivenimizin altındaki rafımıza koyacağız, kaldıracağız ve uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, bir kapta karıştırdığımız 10 litrelik. Çünkü buraya 10 litre yeteceğini düşünüyorum. İlacımızı döktük. Daha sonra içeride de karışımını sağladık ve yayıcı yapıştırıcıyı köpüklenmeyi azaltmak için en son ekledik. Şimdi ise ilaçlamaya geçeceğiz. İlaçlama aşamasında bütün alanları kaplamayı sağlayacağız. Kaplamadığımız alan kalırsa salkım güvesi yaprak dölünden artık bu salkım dölüne geçti. Tamamen başarılı olamayız ve böylece o çürük çürük kocaman salkımlarda oluşan şeyleri biz de görürüz ve ondan sonra artık tabiri caizse ağzımızın tadıyla bir ürün yemeyiz. Tekrar etmek istiyorum. Bu ürün, yani kullandığımız insektisit biyolojik olup sadece ve sadece lepidopter larvalarıyla etkisi sınırlıdır. Kesinlikle hiçbir şeye sıkıntısı yoktur. Bunu bütün ruhsatlı olduğu ürünlerde lepidopterlere karşı ve tutaya karşı kullanabilirsiniz. Tutabiliyorsunuz lepidopter. Meşhur olduğu için öyle söylüyorum. Bununla alakalı da zaten daha önceden tutaya karşı bir değerlendirme videom vardı. Onu izlersiniz. Şimdi uygulama kısmına geçelim. Arkadaşlar bunu bağa, salkımların olduğu alana şu şekilde göstereyim. Pulverize ederek şöyle gidelim arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Çünkü tek elle anca bu kadar oluyor. Şöyle göstereyim. Bu alana pulverize ederek bu şekilde salkımları da göstererek uygulayacağız. Bakın pulverizasyon başarılı oluyor. Oralara ulaşıyoruz. Bu şeyin içerisine 100 litreye 1 kilogram civarında da şeker koyarsanız güveleri, bağ salkım güvesini cezbedersiniz ve cezbettiğiniz güveler daha fazla ürünü yeme eğiliminde olurlar. Daha fazla yedikleri için de daha fazla başarı sağlarsınız ilaçlamada. Ben ana hedefi gösterip daha sonra tekrar devam edeceğim. Şimdi şunları duyar gibi oluyorum. Kimyasalla niye yapıyorsunuz? İşte neden ilaçlama gereği duyuyorsunuz? Gülleci bulamacı atın, bordo bulamacı atın. Arkadaşlar bağ salkım güvesini ile mücadelenin başka bir yöntemi maalesef yok. Bağ salkım güvesiyle mücadele etmek istiyorsanız ve burada yazın göstereceğim üzümlerden yemek istiyorsanız bunu başka bir şekilde yapamazsınız. Bakın görüyor musunuz? Hüzmeyi şöyle göstereyim yandan. Şu şekilde açtım. Bu şekilde bir hüzmeyle bu şekilde bir ilaçlama sağlayacağız ve bütün alanları kaplayacağız. Lütfen araştırın, araştırmadan konuşmayın. Üreticinin emeğiyle oynamayın. Böyle seçici bir ilaç kullanıldığı için ve böyle bir seçici ilacı ruhsatlandıran firmaya, Tarım Bakanlığı'na, bu işte çalışan insanlara teşekkür edin. Çünkü bunların tamamı bütün dünyada kullanılıyor. Markete gittiğiniz herhangi bir şeyde çok daha fazlası var. Özellikle raf gıdalarında, yapay gıdalara çok daha fazlası var. Artık tarım kontrol ediliyor. Eskisi gibi değil. Cahiliye döneminde yaşamıyoruz ve bunun karşılığında ise size sağlıklı, lezzetli ürünler sunmaya çalışıyorum. Bir çiftçi olarak şu anda konuşuyorum, öyle söyleyeyim. Konuşmadan önce lütfen Allah rızası için özellikle Lütfen araştırın ya. Gübreye karşısın. İşte böyle pestisitlere karşısın. Sana soruyorum peki. Hakikaten merak ediyorum. Biz bu işi nasıl yapacağız? Bağ salkım güvesine karşı nasıl mücadele edeceğiz? Bu mass trapping yöntemleri ve şaşırtma yöntemleri var. Confusion teknik deniliyor Fransızcasında. Confusion teknik. Confusion teknikte salkım güvesi feromonları çok sayıda sağa sola bağlanarak çiftleşmenin engellenmesi, yani şaşırtma tekniği bu. Bir biyoteknik mücadele yöntemi hedefleniyor. Ancak burada öyle bir ortam yok. Buraya eğer ben onu yaparsam diğer taraftaki üreyen, şu karşıdaki asmalarda, bağlarda üreyen şeylerin tamamı tekrardan buraya bulaşacak ve diğer döllerde zararlı olacak. O yüzden yapacağımız tek şey şu anda böyle seçici, insana tuzdan daha az zararlı. Yani şöyle söyleyeyim, birim miktarda tuz daha öldürücü bu yaptığım seçici insektisitten. Yani her şeyi biz ölçüp biçerek, kontrol ederek, yani mühendisliğini yaparak yapıyoruz ve size doğruları anlatmaya direncinize rağmen devam edeceğim. Hiçbir zaman olmayan bir şeyi söylemeyeceğim. Hiçbir zaman olmayan bir şeyi aktarmayacağım. O yüzden lütfen eleştirilerinizi yapmadan önce dünyada bu işler nasıl yapılıyor, artıları ve eksileri nelerdir, onları araştırıp öyle yapın. Koskocaman bir sektörün ekmeğiyle oynamayın. Ayrıca yediğiniz, giydiğiniz her şey eğer dışa bağımlı kalırsak daha kötü şartlarda size gelecek. Ona emin olun. Yani ben sizi merak ediyorum. Acaba ne yiyip ne içiyorsunuz diye. Çünkü aldığınız yağ da aynı şekillerde yönetiliyor. Yani bu şekilde yapılıyor. Organik organik diyorsunuz. Organik diye bir şey yok. Öyle bir şey olamaz. Organik demek eşittir kurtlu, işte koskoca ağaçtan veya alandan çok az bir ürün elde etmek anlamına gelir. Ki bu da şunu söyleyeyim size. Size çok daha maliyetli, hatta elde edilemez olur. Birim alandan o kadarcık elde edilen ürünle hiçbir şeyi besleyemezsiniz. Tabii ki sözüm yanlış gübreleyen, yanlış bitki koruma işlemleri yapan insanlara da, yani bunları denetliyor bakanlık. Bunların da yapılmaması gerekiyor ve çok ağır cezaları var. O yüzden lütfen bu sektörle bilinçli bilinçsiz konuşarak oynamayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.